Hepsi Hobim kanalının çok değerli takipçileri. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hemen böyle şurası yol dostlar. Yolun kenarındayım. Şöyle çeşmeden görebilirsiniz. Çok güzel bir çeşme. Bizim kendi köyümüzdeyim. Çamlık merasındayım. Çam melkisi, çıntar, espit topluyorum. Beni Facebook üzerinden takip eden dostlar ve Instagram üzerinden takip eden dostlara çok teşekkür ediyorum. Her gün sayımız artıyor. YouTube'dan da Shorts videosu olarak yükleyeceğim. Orası zaten sağ olsun senelerdir beni takip ediyorlar ama Facebook ve Instagram'ım yeni. Eğer YouTube'dan takip ediyorsanız, aboneyseniz beni Facebook ve Instagram hesaplarımdan, Hepsi Hobim'den de takip edebilirsiniz. Şimdi şöyle mantarımızı gösterelim. Bu mevsimde bu güzellikler, şu tazelik, şu harikalık. Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Bu sene mantar avımız çok güzel gitti. Çok fazla güzel videolar çektim. Uzun halleri, uzun versiyonları, mantarı tanıttığımız güzel videolar çektim. Bu şekilde Çamlık'ta çıntar videoları çektim. Ebişke videoları çektim. Ayı mantarı videoları, bolet mantarları çektim. Bir sürü mantar çeşidi çektim dostlar. Kulacık mantarı zaten topluyorum. Hem bir yandan girdiğim gibi mantarı bulmanın heyecanıyla size bir shorts videosu çekeyim istedim. İzmir tarafında çıntar, yani Ege bölgesinde. Bizim buralarda Marmara bölgesinde kanlıca ve çam melkisi. Bazı bölgelerde de Kütahya tarafında espit deniliyormuş. Meramızı göstereyim. Nerelerde olur? Şöyle davulgulukların altında, çam ağaçlarının olduğu yerde, çam türevlerinin, kayınların altında da oluyor bu ama bizim buralarda genelde biz çamlıklarda senelerden beri, çocukluğumdan beri topluyoruz. Bu şekilde pürenlerin altında da çok oluyor. Bakınacağım. Güzel bir video çekeceğim nasipse bugün. Uzun versiyonunu da linkini bırakmaya çalışırım. Onu da Hepsi Hobim YouTube kanalımdan izlersiniz. Peşinde olan herkese rast gelsin. Allah'a emanet olun dostlar.